Asgari ücret beklentiniz ne kadardır?
Vallahi İstanbul'da yaşayanlara göre yani yirmi beş olması lazım ama yapabilecekleri en fazla on altı on yedi diye düşünüyorum.
on yedi bin lira yeterli olur mu sizce?
Yani on beş bin lira kira olan bir yerde sizce yeterli olur mu? Bence olmaz.
otuz bin lira. Şaka söylemiyorum, otuz bin lira. Çünkü on bin lira, on beş bin lira kira veriliyorsa yememiz var, içmemiz var. Aslında sağlık sorunu oluyor. Onun için giyinme de var. Mecburen otuz bin liranın altında olduğu zaman biz eziliriz.
Açlık sınırının üstünde yirmi bin bandında olabilir.
yirmi beş bin lira.
Asgari ücretin ne kadar olmasını istiyorsunuz?
Vallahi on beş milyon olmasını istiyorum oğlum. Yetmiyor. Emekli maaşı alıyoruz. Verdikleri yedi buçuk. Her şeyimizde kira, yeriştiremiyoruz.
Emekli maaşının, yani ortalama bir emekli maaşının on altı bin on yedi bin seviyesinin aşağısına düşmemesi lazım. Bir asgari ücretlinin de yirmi bin seviyesinin altına kesinlikle düşmemesi lazım ama bu da çözüm değil.
Çözüm nedir?
Ya bak, çözüm ne biliyor musun? Zam vermek değil. Mühim olan gerideki alttaki fiyatları durdurabilmek. Bunun mücadelesini yapmak. E sen şimdi asgari ücretli yaptın yirmi bin lira. E bu, bunun sigortası, yemesi, içmesi bir maliyet bu değil mi? İşverene maliyet olacak. E bu maliyeti bu işveren sattığı ürünün farkını koymayacak mı? Koyacak. E senin yine alım gücün düşecek. Ne anladım ben bu zamdan?
En az yirmi bin lira olmasını isterim. Şey, emekli maaşının da en az on yedi bin olmasını isterim. Çünkü bu da bir çözüm değil. Yarın öbür gün yirmi iki bin olursa asgari ücret, emekli maaşı da on yedi bin olursa esnaf bak kurt gibi bekliyor. Esnaf malına zam yapmak için yine paranın değeri kalmayacak.
on yedi.
on yedi bin lira olursa yeterli olacak mı sizce?
Ya olmaz da yine Tayyip Bey kimseyi mağdur etmez. Belki bir refah payı veya işçiler, işverenlerden bir şeyler daha bekleyerek on sekiz falan bekliyorum.
on sekiz bin olması lazım.
Şu anki durumda asgari ücretin otuz bin lira olması lazım. Belki de kırk bin. Yani şu anki durumda, ama normalde olması gerekiyor mu? Gerekmiyor. Çünkü asgari ücret çıkınca her şeyde çıkıyor. Enflasyon çıkıyor, ev kiraları çıkıyor. Bu da kime yansıyor? Halka yansıyor. Yani halkın bence asgari ücret çıkması halkın açısından iyi değil.
Peki otuz bin liradan aşağısı e, kurtarmaz mı asgari ücrete geçineni?
Kurtarmaz çünkü asgari ücret çıktı mı ev kiraları çıkıyor. on beş oluyor, yirmi oluyor. Şu an elli bin liraya bile ev kirası var yani. Bir ailede bir kişi çalıştı mı nasıl verecek ev kirasını, ne yiyecek, ne içecek?
Reis herkesin hakkını verir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Asgari ücret beklentisi on sekiz.
otuz. otuz.
Yeterli olacak mıdır?
Yeterli olabilir yani. otuz bin yeterli olabilir.
Şu anki asgari ücrete bakılırsa yetmiyor. <laughs> O yüzden böyle bir yirmi bin falan anca kurtarır diye düşünüyorum.
Vallahi işverenler açısından düşündüğünde zor olduğunu söylüyorlar da işçiler açısından düşündüğünde şu an herhalde on dört lira galiba.
on bir bin lira.
on bir mi? He, on bir bence on sekizden aşağı olmamalı diye düşünüyorum yani. Çünkü başka türlü hayat şartları çok zor. Dün baktım yüz yetmiş beş olup da yüz elliye aldığım bir işlik dört yüz doksan lira olmuş. Hesap edin üç katı. Yani zorunlu şartlarda yirmi beşten aşağı kesinlikle olmamalı yani.
Asgari ücret işçiye göre yirmi beş bin otuz bin olmalı ama işveren maliyetleri bu durumdayken bu da ayrı bir sorun.
Siz işveren misiniz?
Ben mali müşavirim. Dolayısıyla iki tarafı da iyi biliyorum. İşveren maliyetleri düşürülmeden asgari ücret Anlamsızca artmamalı. O da ayrı bir enflasyona neden olur.
Peki yeni yılda sizce enflasyon düşüşe geçecek mi? Beklentiniz nasıl?
iki bin yirmi altıdan önce zor düşüşe geçer.
Asgari ücretle geçinenler, emekliler, geleceğe dair umut.
Emekliler halinden çok memnuniyetsiz. Yani emekliler en çok ezilen kesim oldu çünkü aldıkları ücret çok düşük. Onlar en en ezilen kısım onlar şu an.
Emekliler peki sizce ne kadar almalı?
En az on beş bin. Hı hı. Ama işveren maliyetleri çok yüksek. Yani sadece ona dikkat çekmek istiyorum. Enflasyon artarken S G K maliyetleri açısından işverene mutlaka desteklerle amorti edilmeli yani.
Yani zaten malum düşük şu anda. Beklentimiz ne kadar? yirmi yirmi beş civarı olması gerekiyor. Açlık sınırı on dört bin lira. E şimdi on dört bin liradan komisyon zaten pazarlığa başlayacak.
Orayı çekme bak, git oraya, Yahudiler gelmiş, Yahudileri çek.
Niye ablacığım? Tamam dur dur ablacığım dur. Yani dediğim gibi minimum yirmi beş lira olması lazım ki insanların en azından biraz nefes alabilmesi lazım ama enflasyonun da sabit kalması lazım.
Peki enflasyonun yeni yılda düşüşe geçeceğini düşünüyor musunuz?
İmkanı yok.
Asgari ücret şu anda İstanbul'da diyorsanız Merkez Bankası'nın başkanı bir açıklama yaptı biliyorsunuz size. İstanbul'da yaşam çok pahalı dedi. Düşünün yani sizce. Bence kırk bin lira, kırk beş bin lira.
Peki yeni yılda enflasyon sizce düşüşe geçecek mi marketler?
Yok yok ben artık doymak
Mehmet Şimşek'in politikası şu an bence güzel gidiyor da tabii bu ne kadar böyle gider? Bu faizler böyle gittikçe çünkü artık alım düşüyor. İnsanlar yatırım yerine parasını faize koyuyor. Tabii bundan sonra gidişat nasıl olur bilinmiyor. İyi mi şu an orta düzeydeki bir insan için bir milyon lirasını alıp faize koyup elli beş bin lira almak daha mantıklı. Ki şahsen ben de aynı şeyi yaparım. Öyle bir şey olsa. Tabii bunun bir sene sonra iki sene sonra ülkeye zararı ne olacak o belli değil.
Yeni yılda asgari ücret beklentiniz ne kadardır? Sizce ne kadar olmalı?
otuz bin T L.
Yeterli olacak.
Olmayacak ama idare edeceğiz.
Yeni yılda asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
yirmi bin olmalı bence.
yirmi bin lira yeterli olacak mıdır peki?
Yani şu ankinden daha yeterli olacak kesin. Yani şu an ortam belli yani. Ama fiyatlarımız ne olur onu da bilmiyorum tabii ki. Ama şu anlık benim görüşüm yirmi binde yapsalar bizim için yarardır ama o da olmayacak eminim yani.
Halk olarak sizin e, ekonomiden beklentiniz nedir yakın zaman içerisinde?
Halk olarak ekonomiden beklentim yani eski zamana geri dönmek, öyle söyleyeyim. Yani tek kişide bir hayatı başarabilecek durum olmak yani. Şu anki iki kişi anca başarabiliyoruz. Başaramadığımız çok noktada var tabii ki.
En az otuz milyar olması gerekiyor. otuz milyarın aşağı ama şimdi bence piyasayı daha bir e, düzgün tutmamız için hep yükselt yükselt nereye kadar? Doları bitirmemiz gerekiyor. Doları bitirdikten sonra insan evladı bütün halklar yine bir daha bir nefes alıp verebilecek. Yani sen çıkaracaksın yine askeri, e, sonra yine ne oluyor? E, yine e, sen söyle, fahiş artışlar geliyor. Ondan sonra yine yükseltiyorsun. O zaman asıl ucundan tutup değil de asıl tam kökünden tutmak lazım. O da doları bitireceksin.
Peki sizce yeni yılda fiyatlar nasıl olacak? Pazar rahatlayacak mı?
Her zaman yükselecek. Her zaman. Benim beklentim bu. Yükselecek, yükselecek. Bu Amerika oldukça, o doları bastıkça sen o zaman başka bir çare yok. Anca dolarla değil de T L ile ya da Ruslarla iş yapınca ruble ile ödeyeceksin.
Valla zaten ne kadar söylerse azdır ama on altı civarı, on yedi buçuk.
arası diyorum ben.
Beklentimiz normal şartlarda yirmi binin üstünde olması gerekir. Çünkü ekonomik şartlar ortadadır. Fiyatlar her gün yükselişte, yükselişe geçmektedir. Şu an geçim şartları gerçekten zor durumda. İnsanlar artık bir ekmek oldu on T L. Öyle diyeyim ben kardeşime. Yani gerçekten yüksek. Asgari ücretin en azından yirmi beş bin olması gerekir.
Arkadaşlar, yeni yılda asgari ücret beklentiniz ne kadardır?
otuz bin lira.
Yeterli olacak mıdır peki?
otuz bin lira yeterli olacaktır.
Peki e, yeni yılda sizce enflasyon düşüşe geçecek mi? Market, pazar fiyatları nasıl olacak?
Enflasyon iki bin yirmi beşte düşecek dedi. iki bin yirmi beşe kadar bir düşüklük beklemeyeceğiz.
Ya bir yirmi bin olması lazım ya.
yirmi bin lira yeterli olacak mı?
Olmayacak ama yirmi bin lira olsun tamam iyi de asgari ücret fazla zam olmaz. Zam olduğu zaman diğer şeyler de zam oluyor. Daha kötü oluyor.
Yani benim pek bir beklentim yok ama yani ne kadar asgari ücrete zam olursa o kadar da millet zam yapıyor ücretlere.
Peki sizce yeni yılla birlikte enflasyon düşüşe geçecek mi? Market pazar fiyatları rahatlayacak mı?
Zannetmiyorum.
otuz bin.
Yeterli olacak mıdır?
Yani bana yeterli olur. Sonuçta ben bekarım. Ama diğer evli olan insanlar için tabii ki yetmeyebilir.
Peki sizce yeni yılda enflasyon düşecek mi? Market pazar fiyatları rahatlayacak mı? Nasıl olacak?
Bu ülkede ne zaman çıkan bir şeyin düştüğünü gördünüz? Yani pek sanmıyorum düşeceğini de.
Valla ben kendi namıma çalıştığım için herhangi bir beklentim yok. Ee,
Normal bir çalışan için ne kadar olmasını isterdiniz?
İstanbul'da yaşayan için soruyorsanız en azından otuz bin diyebiliriz.
Rahat geçinir mi peki tek başına yaşayan asgari ücretli otuz bin lirayla?
otuz bin lirayla yani ev sahibi ise rahat geçinebilir ama değilse tabii kira e, ödeyecekse e, otuz bin bile yetersiz olabilir.
Peki yeni yılda fiyatlar nasıl olacak sizce? Enflasyon düşüşe geçecek mi?
Düşüşe geçeceğini sanmıyorum. E, fiyatlar bence e, yükselmese de böyle kalırsa gene e, şükredelim diyorum.
Gönül ister ki otuz bin lira olsun. <laughs> Ama işte yapacak bir şey yok yani, bilmiyorum.
O on sekiz yirmi olsa
yeterli olacak mıdır on sekiz?
Azı karar, çoğu zarar. Yani alamayacağım parayı istemek o da sıkıntı.